En kalın sislerin içinden çıkmak, dünyada daima yaşamaktır. Sana en güzel çiçeği. Şiir. Dünyanın ve insan.
Festival e, çok keyifli geçiyor bizim için. E, ailece e, geziyoruz. Picasso'ya e, gittik. E, Leonardo da Vinci sergisini de gezdik. Andy Warhol'a gittik. E, gayet yurt dışındaymışım gibi hissediyorum kendimi. E, kültür anlamında İstanbul için çok güzel e, etkinlikler olduğunu düşünüyorum. Şimdi Frida sergisindeyiz. E, açıkçası çok güzel tasarlanmış, çok keyifli, gezerken çok hoşuma gitti. E, bu tarz etkinliklerin devamını diliyoruz.
Üçümüz de TEVİTOL öğrencisiyiz ve aslında edebiyat ve sanatla okulda e, uğraşıyoruz ve aslında okulumuzda da buna çok önem veriliyor ve burada da aslında bunun böyle bir izini görmek, böyle bir ortamda, böyle bir atmosferde bulunmak öncelikle çok güzel ve inanılmaz bir deneyimdi. Buradaki dekorlar olsun, müzik olsun, yazar olsun, e, zaten Frida Kahlo'nun kendisiyle gerçekten atmosfer unutulmaz ve bambaşka bir hale getirilmişti ve ben şahsen kendi adıma konuşayım, gerçekten bunu sonuna kadar hissettim e, ve yani onun ruhunu ve zihninin ben çok güzel yansıtıldığını düşünüyorum.
Lee'nin romanlarında, gerek Turgut Uyar'ın şiirlerinde sevginin nasıl e, hayat bulduğunu ve bir duygunun nasıl yaşandığını gördük, nelere baş kaldırıldığını gördük. Ama burada bu ortam e, yaşatıldı bize, biz bunu yaşadık ve hissettik.
Ben de her ne kadar daha öncesinde Frida Kahlo'nun yaşamı, hayatı, eserleri üzerine araştırma yapmış olsam da hiçbir yerde günlüklerine rastlamadım. Ve yani sergiden öğrendim böyle parçaların olduğunu ve bugün gördüğüm için de çok mutlu ve şanslı hissediyorum kendimi.
Yarın işe geç kalacağız diye endişelendim.
Yoksa demek istediğiniz...
Şey, şeyi kastedemezsiniz.
Benim adımdan mı?
Şey, <laughs> sakıncası yoksa tabii.
Yok.
Şu tuhaf ve ilginç bitki ister istemez dikkatimi çekti. Nedir bu?
Ha, bu bir Audrey iki.
Girin.
Hoş geldin.
Bugün buraya gelen tek müşteri olduğunuzu iddia edecek değilsiniz herhalde.
Yok. Ama e, burada kimse yok, ben yalnızım.
Yalnız mısınız?
Evet.
Daha böyle informal bir gün olsun inşallah. De benim çocukluğumda özellikle.
Aziz Türk milleti, Büyük Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılında aranızda olamayışımın hüznü içinde ancak sizlerin hislerinizde ve düşüncelerinizde var olmanın
Tutar o bir gün. Tutar. Ne güzel oynarım arkadaşlar. Siz, hepiniz linkimiz düşüyor.
Çünkü bu e, kullanacağımız kasenin çapı kadar olması lazım ki çevresi açtığın form üzerinde alabilesin levhayı. Bravo.
Benim anneannem de sanayi mahallesinde yaşıyor. Yaptım öğretmenim.
Şöyle birazcık daha açalım.
Öğretmenim ben bir tanesini küçük yapacağım, bir tanesini büyük yapacağım.
Ne dersin?
Çünkü benim kardeşim var.
Sence oluyor mu?
Seninkinden de bir şey çıkacak. Sana bir yöntem göstereyim mi?
Ne?
Çok işime yarıyor. Bunu alabilir
O sanki çıkmaya başlıyor.